Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sunar.
EkoTürk'ten iyi akşamlar. Ben Öykü Cengiz, Stüdyo Londra başladı. Hoş geldiniz değerli izleyiciler. Gündemi değerlendireceğiz. Yayınımıza Muhammed Demir eşlik edecek. Sayın Demir merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Öncelikle Türkiye'deki seçimlerin uluslararası finans piyasalarında nasıl bir yankı bulduğunu soralım. Şu süreçten sonra tabii seçim belirsizliği de ortadan kalktı. Piyasalarda neler bekleniyor? Türkiye'nin artan CDS primlerini de konuşalım hatta. Çünkü borçlanma maliyetleri giderek artıyor diyebiliriz.
Evet. Şimdi seçimler geçti tabii ki. Seçim tarafında herhangi bir belirsizlik kalmadı. İstikrar olacağı yönünde işaretleri aldık. Meclis tarafında da Cumhurbaşkanlığı tarafında da aynı ittifakın kazandığını gördük. Dolayısıyla o tarafta herhangi bir belirsizlik yok. Lakin yurt dışından bakarken kimin seçimi kazandığından, stabilitenin ne kadar devam edeceğinden ziyade nasıl bir stabilitenin devam edeceğini daha çok değerlendirmeye çalışıyor yabancı yatırımcılar. Dolayısıyla kabinenin açıklanması burada önemli. Kabine açıklandıktan sonra ekonomi yönetiminin kime verileceği, bu ekonomi yönetimi verildikten sonra ne kadar özerk bir yönetim olacağı ya da ne kadar eski politikalarla devam edileceği ya da yeni bir politika varsa bu politikaların ne olacağı konusundaki soruların cevap bulması lazım. Zannedersem önümüzdeki günlerde yeni kabine kurulacak. Tahminimce gelecek hafta başında, hafta sonu en son kabine tekrar son kez toplanıyor bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla orada verilecek mesaj yeni kabineyle, yeni bakanlarla, yeni politikayla verilecek. Eğer çok ciddi değişiklikler olmazsa, aynı politikalar devam ederse hani piyasada da çok ciddi bir değişiklik görmek mümkün olmaz diye tahmin ediyorum. Çünkü hani aynı şeyi yaparsanız sonucu muhtemelen aynı olur. Onun için biz de merakla bekliyoruz açıkçası. Yani ne gibi mesajlar verilecek? İşte faiz tarafındaki politika ne olacak? Diğer taraftan yurt dışını teskin etmeye, onlara güven aşılamaya yönelik açıklamalar ne olacak? Bu açıklamaların yanında ne gibi icraatlar olacak? Onları takip etmemiz lazım. Yani maalesef bizim için de bir bilinmeyen. Ama şu an yurt dışı hala temkinli duruyor, bekliyor. Bir değişiklik olması lazım ki söylemde ya da icraatta bizim taraftaki yaklaşım da biraz değişsin.
Evet, Avrupa'nın ikinci büyük ekonomisi Fransa'da enflasyon bir yılın en düşük seviyesine indi. Hatta İspanya'da da enflasyon son 2 yılın en düşük seviyesine indi. Peki bu düşüş market raflarına yansıdı mı?
Ya genel olarak baktığınızda market raflarına çok yansımıyor. Yani bu rakamlar tabii ki hani enflasyon belli bir sepet oluşturuyor. Bu sepet üzerinden belli bir fiyatlanma yapılıyor. Bu da insanlara bildiriliyor, halka bildiriliyor, işte kamuya aktarılıyor. Ama tabii ki herkesin enflasyonu kendisine göre farklı. Mesela bir enerjideki enflasyon herkesi olumsuz etkiliyor. İşte bir gıdadaki enflasyon herkesi olumsuz etkiliyor. Her ülkenin de bu enflasyonu hesaplarken kullandığı kıstaslar da farklı. Tabii ki ülkeden ülkeye de fark ediyor. Bu alım gücü işte ya da alınan sepetteki ürünlerden ve bu ürünlerin o insanların hayatı üzerinde ne kadar ciddi etkisi olduğuna yönelik farklılıklar var. Ama enflasyon düştü. Neticede enflasyon son yılların en düşük seviyesine geldi. Hani bunu söylerken de enflasyon düşük seviyelere geldi ama yine fiyatlar artmaya devam ediyor aslında baktığınızda. Yani fiyatların artma hızı azalıyor. Yine enflasyon hala doğru düzgün kontrol altına alınabilmiş değil. Yine hani o kadar faiz artırımına karşı biz bu işte kavgayı kazandık, enflasyonu dizginledik, bir şekilde kontrol altına aldık gibi bir durum söz konusu değil. Kontrol altına alma şöyle, bir şekilde kontrolden çıkmış bir şekilde işte iki hanelilere işte 12, 15, 20 gibi yukarı gitmesine izin verilmedi ama yine de yüksek seviyelerde ilerliyor. Diğer taraftan tabii bununla mücadele için faiz artırımlarıyla biliyorsunuz çok ciddi fonlama maliyeti artırıldı. Gerek Euro'da olsun, gerek Pound'da olsun, gerek dolarda olsun. Zaten onun için de hani bizim Türkiye'nin de borçlanma maliyeti ister istemez bu merkez bankaları fiyatları artırınca, kendi faiz oranlarını artırınca bizimki de otomatik olarak en az o kadar artmış oluyor. Hani bu kaygıların üzerine. Dolayısıyla yavaşlıyor ama her ülkede de yavaşlamıyor. Mesela İtalya'daki enflasyon oranı beklenenden çok daha yüksek çıktı. Dediğim gibi yine Euro bölgesi, Avrupa bölgesi hepsi Euro üzerinden enflasyon yaşıyor ama bir şekilde Fransa, Almanya, İspanya bunu İtalya'dan daha iyi idare ediyor. Bir şekilde kendi fiyatlamalarına daha iyi yansıtabiliyorlar. Tabii ki burada hani kim üretici, kim tüketici, hangisinin ne aldığı, neyi tükettiği, temel besin maddelerinin ne olduğu, bunun güneyde olan ülkelerin mesela ısınma enerji ihtiyacı kuzeydekilere göre daha düşük değil mi? Yani kuzey ülkelerindeki o enerji enflasyonu aslında topluma çok daha fazla yansıyor. Yani İngiltere'de mesela bunların arasında. İngiltere'de hani Türkiye'de Mart'la ilgili bir atasözü vardır ya, Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır diye. İngiltere'de aynı atasözü Mayıs için var. Düşünün. Yani Mayıs ayı olmasına rağmen Hala dışarıda pardösüyle insanları görebiliyorsunuz. Hala havalar çok serin. Kabaca işte 10-15 derece arasında gidip geliyor. Dolayısıyla bu ülkelerdeki enflasyonun yansıması, enerji fiyatlarının enflasyona yansıması farklı. Diğer ülkelerde farklı. Gıda fiyatları yine bu yemek alışkanlıkları ile ilgili ne bileyim daha çok tahıl tüketen bir memleket mi, daha çok taze gıda sebze tüketen bir memleket mi ona göre değişiyor. Onun için mesela daha çok tahıl tüketen memleketlerde bu tahıl fiyatlarının aşağıya gelmesiyle birlikte özellikle buğdayın ciddi bir enflasyonda rahatlama oluştu. Petrol fiyatları üzerinde, doğalgaz fiyatları üzerinde çok ciddi baskı oluştu. Aşağılara geldi. Ama yani yine biz bu fiyatlamalara bakarken hani bu enflasyon rahatlıyor, geriliyor, enerji fiyatları aşağıya geldi, işte ham madde fiyatları aşağıya geldi. Dolayısıyla önümüzde çok rahat, çok öne açık, toz pembe bir manzara var diyebilir miyiz? Çok demekten biraz imtina ediyoruz. Çünkü bu fiyatlar biraz da hani spekülasyonla aşağıya çekilmiş fiyatlar olabilir. En son Suudi Arabistan Petrol Bakanı mesela short pozisyon alan, yani aşağı yönlü pozisyon alan traderlara, yatırımcılara petrolde dikkatli olmaları çağrısında bulundu. Bu şu demek, yani biz her an sürpriz bir kararla bir şekilde üretimi kısıtlayabiliriz. Bir şekilde fiyatlar çok sert yukarıya gelebilir. Şimdi bu tehdit oradayken enerji tarafında sizin enflasyon rakamlarını aşağıya getirmeniz çok çok zor olacak. Çünkü bizim burada talepten dolayı bir karşılaştığımız bir enflasyon söz konusu değil. Genelde arz tarafından kaynaklı bir enflasyon söz konusu. Çünkü enerji fiyatları yukarı geldi, onun için enflasyon yukarı geldi. Gıda fiyatları yukarı geldi, onun için enflasyon yukarıya geldi. Hani insanlar çok gıda almak istiyor da, çok işte petrol kullanmak istiyor da birdenbire talep patladığı için enflasyon yukarıya gelmedi aslında. Diğer taraftan bakıyorsunuz mesela bu tahıl koridoru, işte Karadeniz tahıl koridorunda şimdi Ukrayna ile Türkiye işte Birleşmiş Milletler'e talepleri kabul ettiklerini, hani o koşulları kabul ettiklerini belirttiler. Şimdi Rusya tarafından haber bekleniyor. O haber beklendiği için çok ciddi fiyatlarda volatilite yaşıyoruz. Yani aslında piyasada bu ham maddeyi üretenler, kullananlar, tüketenler için hepsi için çok ciddi bir oynaklık ve volatilite söz konusu. Ki yani bizim çok haz etmediğimiz, çok hoşumuza gitmeyen bir ortam. Yani finans dünyası olarak değil, tabii ki finans dünyası olarak bizim işimize gelen bir şey. İnsanlar alıyorlar, satıyorlar, işlem yapıyorlar vesaire. Ama siz bir işiniz olduğunu düşünün. Bu işinizin işte ham maddesi ne bileyim petrol olsun, gazolin olsun, ne bileyim buğday olsun, mısır olsun. Buralarda fiyatları çok öngöremediğiniz için, alım, ham madde maliyet fiyatlarını öngöremediğiniz için Normal son ürün fiyatını da belirlerken gereğinden fazla bir marj koyabiliyorsunuz. Bu da zaten enflasyon fiyatlarını, enflasyon oranlarını yukarıya ittiren bir etken oluyor. Dolayısıyla şimdilik iyi gibi duruyor. Şimdilik en azından yön aşağı doğru. Aşağı doğru dediğimiz fiyatların artış hızının azaldığını görüyoruz gitgide. Ama hala artmaya devam ediyor. Hala bir enflasyon söz konusu ve yüksek faiz oranlarına rağmen. Dolayısıyla aslında çok tatlı bir manzara değil. Çünkü yüksek faiz oranları, yüksek fonlama oranları da günün sonunda ekonomiyi hırpalayacak. Hatta JP Morgan CEO'su Dimon'ın bir açıklaması var. Hani beklediğimizden çok çok daha fazla hırpalayacak gibi bir açıklaması var ki zaten biliyorsunuz JP Morgan'da bu anlamda iyi öngörebilmesiyle meşhur, en azından makroekonomi tarafında.
Peki, şimdi Avrupa'da az önce de konuştuğumuz ülkeler gibi bazı ülkelerde enflasyonda düşüş var. Ancak Avrupa Merkez Bankası ECB üyeleri bir önceki toplantıda sonraki toplantı için 25 baz puanlık bir faiz artımı daha istemişti. Bu durum ECB'nin faiz arttırım durumunu nasıl etkiler?
Yani ECB'nin faiz artırım durumunu şöyle. Tabii ki Avrupa Birliği'nde ya da Euro bölgesinde bildiğiniz gibi hem bütçe açıkları olarak hem enflasyon olarak hem işte risk primi olarak hepsi birbirinden farklı. Yani bunlar aynı para bölgesi gibi dursalar, aynı ekonomik bölge gibi dursalar da hepsi birbirinden farklı. Aynı Amerika'nın eyaletleri gibi ama maalesef hani politik birlik Amerika'daki kadar yok, bir federal sistem yok. Dolayısıyla ECB muhtemelen genel resme şöyle bakacaktır. Yani biz bu faizi artırdığımızda hangi ülke ne kadar olumlu ya da olumsuz etkilenecektir diye. Tabii ki hani bundan çok olumlu etkilenecek yok da hangi ülke çok daha fazla olumsuz etkilenir, hangi ülke daha az olumsuz etkilenir ona bakacaktır. Burada tabii baktığınızda şimdi Fransa'da, İspanya'da, Almanya'da enflasyon düşerken tekrar artırmaya devam ederse bu ülkedeki insanlar diyecekler ki bir dakika, yani bizim enflasyonumuz düştü, niye hala biz faizi artırıyoruz, niye bizim fonlama maliyetimiz artıyor diye konuşmaya başlayacaklar. Diğer taraftan <clears throat> öbür enflasyon yüksek olan ülkelerde de zaten hani durum zor. Onlar da bundan çok mutlu olmayacak ama onların enflasyonunu aşağıya getirmek için artırıyor olacak neticede Avrupa Merkez Bankası. Orada bir tatsızlık yaşanır muhtemelen. Siyasi tarafla bürokrasi arasında tatsızlık yaşanır ama hani 25 baz puan diye açıkladılar. Hani 50 de yapılabilir. Arada bir veri gelirse yine çok olumsuz, hani enflasyonun birdenbire garip bir şekilde biraz önce bahsettiğimiz girdi maliyetlerinden dolayı ya da arz tarafından dolayı yine bir artacağı öngörülürse 50 baz puan da artırılabilir. Baktılar ki gerçekten şimdi rakamlar geliyor biliyorsunuz Avrupa tarafında da. Üretici Price Production Manufacturing Index dediğimiz endeks aşağıda geliyor, küçülmeye başladı. İş dünyası, üretim küçülmeye başladı. Şimdi bunları da denklemin içine koymaları lazım ki bir şekilde ekonomiyi biraz önce söylediğim gibi çok incitmeden enflasyonu kontrol altına almaları lazım. Onun için yüzde hani 0,25 artıracağız dediler de artırmayabilirler. Şimdi önümüzdeki günler, şimdiye kadar hani geçtiğimiz dönemde rahatlıkla biz faiz artışlarını öngörebiliyorduk ama biraz daha sürprizlerin olacağı bir döneme gireceğimizi düşünüyorum. Çünkü en son FED faiz artışından sonra biraz hani artırmayacağını, belli bir süre bekleyeceğini düşünüyorduk. Ama şimdi yeni verilerle birlikte tekrar faiz artırımından konuşmaya başladılar. Yani bazı FED başkanları tamam ekonomi hala güçlü, hala yer var, bir şekilde biz faizi artıralım, bu enflasyonu daha hızlı kontrol altına alalım şeklinde yaklaşımları var. Onun için bundan sonraki bu beklentilerde biraz daha sürpriz faktörü önde olacak. Yani herkes rahatlıkla 25 baz puan artacaktı, bakalım ne diyecekler diye beklemeyecekler. O haberler gelir gelmez çok sert hareketler göreceğiz diye umuyorum piyasalarda.
Peki dolar endeksi Amerika Birleşik Devletleri'nde borç tavanı oylaması öncesinde yükselişini sürdürüyor. Endekste hareket nereye kadar devam eder? Bu durum tabii euro dolar paritesi ve euro bondları nasıl etkileyecek?
Şimdi Euro dolar paritesinde biraz önce söylediğim gibi biz eğer dolarda faiz artışlarını görürsek orada tekrar dolar güçlenmeye devam eder. Şu an için Amerika tarafı Avrupa ve İngiltere tarafına göre hem ekonomik olarak hem enflasyon olarak çok daha rahat bir yolda ilerliyor gibi duruyor. Yani Amerika'nın genel olarak durumu Avrupa ve İngiltere'ye göre çok çok daha iyi noktada. Dolayısıyla biz doların değer kazanmasını bekliyoruz. Çünkü hani bu 1 dolar işte şeye gelmişti hatırlarsınız. 96 sente 1 euro alıyordunuz vesaire. Çok çok aşağılara gelmiştik 94-95'lere doğru. Tamam, oralar biraz daha gereğinden fazla satılmış noktalarda ama bu seviyelerde en azından 1.06'dan yok 1.08'in çok çok üzerine gitmez kısa vadede diye düşünüyoruz. Belki 1.10'ları zorlar ama aşağıda birleri zorlayabilir. Çünkü bu borç limitiyle ilgili, borç tavanı ile ilgili daha önce de konuşmuştuk. Hani bunu bir şekilde onaylayacaklar, işte al gülüm yapacaklar, ver gülüm yapacaklar. Kendi aralarında bazı şartlarını ortaya koyacaklar ama anlaşacaklar. Çünkü bunda anlaşmama lüksü diye bir durum söz konusu değil. Şimdi kaç gündür de, kaç haftadır da işte borsalar bu borç tavanı konuşmaları etrafında anlaştılar deyip işte yukarı gidiyordu, anlaşamadılar deyip aşağıya geliyordu. Şimdi o hikayede kalmayacak. Muhtemelen o tarafta bizim edindiğimiz izlenimlere göre Amerika tarafında her ne kadar ekonomi şu an rakamlar olarak, rakamlar bazında işte istihdamından, üretiminden, işte ev satışlarından, mortgage başvurularına kadar baktığınızda Avrupa'ya göre daha stabil gibi dursa da yine de reel sektörde sıkıntıların ortaya çıkmaya başladığını, küçük ve orta ölçekli işletmelerin yavaş yavaş müşterilerini kaybetmeye başladıklarını, özellikle fonlama maliyetinden dolayı çok daha fazla iş yapamamaya başladıklarını görmeye başladık. Hani orada yaşayan, orada işi gücü olan müşterilerimizden yola çıkarak. Dolayısıyla aslında burada dolar olarak baktığınızda, dolar euro olarak baktığınızda dolar daha güçlenecek. Ama bunun ilk etkilerini de yine Amerika'da göreceğiz gibi duruyor. Dolayısıyla aslında şu an dengede bir yerlerde ilerliyoruz euro dolar seviyesinde. Yani buradan çok sert yukarı, çok sert aşağı hareketler olmaz ama dolar gücünü devam ettirecektir. Çünkü her ne kadar çok iyi durumda olmasa da diğerlerine göre çok daha iyi durumda.
Peki şimdi son zamanlarda yenilenebilir enerjilerin payı dünya genelinde artmaya başladı. Hatta Avrupa hafta sonu güneş alma süresi artınca doğalgaz fiyatlarında bu durumun baskılandığı görüldü. Doğalgaz ve petrol vadelileriyle işlem yapacak olanlar için neler söylenebilir?
Şimdi doğalgaz ve petrol vadelilerin de tabii ki yani hava sıcak olur, daha az doğalgaz kullanılır. İşte ne bileyim yaz mevsimi gelir. Amerika'da insanlar road trip'e çıkarlar, arabasıyla seyahate çıkarlar, daha çok benzin kullanırlar, daha çok dışarıya çıkarlar işte. Orada talep artar vesaire. Tamam, bunlar bizim bildiğimiz klasik etmenler. Yani hava ısındı, soğudu, işte daha çok üretim var, daha az üretim var ya da çok araçla geziyoruz, az araçla geziyoruz diye. Ama şu an baktığımızda aslında yatırımcıların belki de görmediği ya da belki görmek istemediği piyasadaki, yani yatırımcılar derken yani Türkiye'den tüm dünyadaki yatırımcılardan, traderlardan bahsediyorum. Jeopolitik riskler. Jeopolitik riskler her zaman için emtia piyasalarında vardır. Niye? İşte gidip çok basit bir düzenlemeyle, bir kararla üretimler azaltılabilir, ihracatlar durdurulabilir, işte transferler durdurulabilir. Bunların en güzel örneği mesela petrol. Şimdi OPEC gidip de birdenbire üretimi kıssa bu fiyatlar birdenbire %5, 10, 20 yukarıya doğru hareket ederler. Ha, öyle bir durum olmasa ne olur? Eğer talepte daralma olursa, işte dediğiniz gibi havalar sıcak olursa, kullanılmazsa doğalgaz aşağı iner. Ama doğalgaz tarafında çok ciddi bir sıkıntı yaşanırsa, mesela Rusya biliyorsunuz çok ciddi yaptırım uygulanmaya çalışıyor. İşte şu fiyattan daha yukarıya petrol satma, şu fiyattan daha aşağıya bunu yapma, işte Avrupa'ya doğalgaz sat ama böyle sat vesaire gibi. Çok radikal kararlar alınıp jeopolitik olarak, siyasi olarak bunlarda herhangi bir arz tarafında sıkıntı olursa o zaman biz fiyatların sert bir şekilde yukarıya gittiğini görürüz. Fiyatların sert aşağı inmesi genelde Biraz spekülatif oluyor. Çok arz talepten kaynaklanmıyor açıkçası. Ben orada enerji piyasasında yatırımcılara çok aşağı yönlü short pozisyon açmamalarını öneririm. Hani güzel bir şey vardır, hani söylem. Elinizde olmayan şeyi satmayın diye. Şimdi siz petrolü satıyorsunuz vesaire, hedge etmek amacıyla, işte finansal koruma amacıyla satıyorsanız orada bir sıkıntı yok ama eğer gidip de bunu pozisyon almak için yapıyorsanız çok tavsiye ettiğimiz bir şey değil. Çünkü bir şekilde talep tarafında artış olursa, bir şekilde arz tarafında bir sıkıntı oluşursa mutlaka yukarı yönlü hareket olacaktır. Kaldı ki bakın biz devamlı enflasyonu konuşuyoruz. Yani %10'luk bir enflasyon senesi geçirdik diyelim, değil mi? Bir %10'luk enflasyon oldu. Yani petrolün değeri 100 dolarsaydı şimdi 110 dolar olması gerekirdi sebep olarak. Yani o zaman 100 dolara aldığınız şey şimdi 110 dolara almanız gerekir.
Peki.
Dolayısıyla fiyatlarda, dolar bazındaki fiyatlarda yukarı yönlü hareketler daha olası diye düşünüyoruz.
Peki Muhammed Demir, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar. Değerli izleyiciler, Stüdyo Londra'yı noktalıyoruz. İyi akşamlar.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.